Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bilal bin Rebah, korkularla alay eden yiğit. Hazreti Ebu Bekir anıldığında Hazreti Ömer, Ebu Bekir Efendimizdir, Efendimiz'i azat etmiştir derdi. Bilal'i kastederdi bu sözüyle. Bir adam ki Hazreti Ömer ondan Efendimiz diye bahsediyor. O adam yüce ve uludur. Koyu esmer tenli, zayıf yapılı, oldukça uzun boylu, sık saçlı, seyrek sakallı biriydi. Bilal ravilerin anlattığına göre kendisinde üstünlük görülmesini ve övgü yapılmasını duymak istemez. Böyle bir durumda başını eğer, gözlerini indirir ve şöyle derdi: Ben ancak bir Habeşiyim, düne kadar da köleydim. Düne kadar da köle olan bu Habeşi kimdi? Bu Habeşi Bilal bin Rebah idi. O İslam'ın müezzini, putları söküp atan iman ve doğruluk mucizelerinden biri. İslam'ın doğuşundan günümüze ve Allah'ın dilediği zamana kadar karşılaştığımız her 10 Müslümandan en az 7'si Bilal'i tanıyor. Asırlar ve nesiller boyu yüz milyonlarca Müslüman Bilal'i tanıyor, ismini biliyor, rolünü öğreniyor. Tıpkı ilk iki büyük halife Ebu Bekir ve Ömer'i tanıdıkları gibi. Mısır, Pakistan, Malezya, Çin, Amerika, Avrupa, Rusya, Irak, Suriye, Türkiye, İran, Sudan, Tunus, Cezayir, Fas'taki Afrika derinliklerinde ve Uzak Doğu'da ilk okulda okuyan Müslüman çocukların herhangi birine "Ey küçük, Bilal kimdir?" diye sorsan o hemen Allah Resulü'nün müezzinidir diye cevap verecek ve ekleyecek. Sahibi kızgın taşlarla zulüm ederken o ehad, ehad diyen köle. İslam'ın bağışladığı bu sonsuz nimeti gördüğünde bil ki Bilal Müslüman olmadan önce sadece bir köleydi. Hurma bahçelerinde efendisinin develerini güderdi. Eğer İslam olmasaydı acı kölelik içinde yuvarlanıp gidecek, neticede ölümün pençesine düşüp unutulacaktı. Ama imanı ve yüce dini onu yüksek bir mevkiye, İslam büyükleri arasına soktu. Nice makam mevki, servet sahibi olan kimseler Habeşi kölenin ulaştığı sonsuz nimete ulaşamadılar. Nice tarihi kahramanlar Bilal'in elde ettiği şöhrete eremediler. Derisinin siyahlığı, soyunun ve nesebinin düşüklüğü, azat olmuş bir köle olması, İslam'ı seçtiğinde en yüksek makama ulaşmasına engel olmadı. Onu bu makama çıkaran doğruluğu, kesin imanı, temizliği ve gayreti idi. İnsanlar zannederler ki kökeni uzaklara dayanan, ailesi ve desteği olmayan, kendisini parayla satın alan efendisine ait bir mülk olup, kendi yaşamına sahip olmayan, efendisinin ihtirasları ile devesi ve sürüleri arasına gidip gelen Bilal gibi bir köle. Zannederler ki böyle birisi ne bir şeye güç yetirebilir ne de bir şey olur. O ise bütün zanları boşa çıkardı. İman etmeye muktedir oldu. Ondan başkasının böyle bir şeye güç yetirmesi ne mümkün? Sonra İslam'ın ve Allah Resulü'nün ilk müezzini oldu. Halbuki bu müezzinliği Müslüman olan ve Resulullah'a tabi olan bütün Kureyş uluları ve seçkinleri arzu ediyorlardı. Evet, Bilal bin Rebah, hangi kahramanlık, hangi yücelik onu şu üç kelimeden daha güzel ifade edebilir? Bilal bin Rebah. Siyahilerden bir Habeşi, kader onu tıpkı cari olan annesi gibi Mekke'de Beni Cumah kabilesine köle yapmıştı. Köle hayatı yaşıyordu. Günleri monotonluk içinde geçiyordu. Ne kendisine bir hak tanınıyor ne de yarın için bir düşünce taşıyordu. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin haberi gelmeye başladı. İnsanlar aralarında konuşuyor ve birbirlerine naklediyorlardı. O da efendilerine ve onların misafirlerine kulak verip dinliyordu. Özellikle Ümeyye bin Halef'in anlattıklarına. Çünkü Bilal onun kölesiydi. Ayrıca bu adam arkadaşlarıyla ve kabilesiyle birlikte sürekli kin, nefret ve öfkeyle Allah Resulü'nden bahsediyorlardı.
Bu dinlemeleri esnasında yeni din ve dini getiren kişi hakkında yapılan öfkeli, kin dolu, uygunsuz konuşmalara tanık oluyordu. Yaşadığı çevrede bu yepyeni bir oluşumdu onun için. Aynı şekilde Muhammed'in şerefi, doğruluğu ve de emin bir kimse oluşuna dair sözleri sıkça duyuyordu. Evet, onların Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin getirdikleri karşısında hayretler içinde kaldıklarını görüyordu. Kendi aralarında şöyle diyorlardı: Muhammed şu ana kadar ne bir yalan söylemiş, ne bir büyü yapmış, ne de kendisinde delilik görülmüş bir kimsedir. Ancak onun dinine girmek isteyenleri engellemek için bütün bu uygunsuz sıfatları ona yakıştırmalıyız. Onlardan onun emin kimse olduğunu işitiyordu. Vefasını, mertliğini, temizliğini ve ahlaki üstünlüğüne dair sözleri işitiyordu. Yine onların gizli gizli konuşmalarından Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem karşı çıkmalarının ve düşmanlıklarının sebeplerini anlıyordu. Onlar ona iki şeyi korumak uğruna karşı çıkıyorlardı. Birinci olarak atalarının dinini, ikinci olarak Kureyş'in itibarını. Bu itibar ki Mekke'yi dini merkez ve adeta yarımadanın başkenti durumuna getirmişti. Son olarak ise Haşimoğullarına olan kinleri, yani peygamberin başka bir kabileden değil de onlardan çıkmasını kabullenememeleri. Bir gün Bilal bin Rebah Allah'ın nurunu gördü ve ruhunun derinliklerinden titreşimler hissetti. Hemen Hazreti Peygamber'e gitti ve Müslüman oldu. Bilal'in Müslüman olduğu haberi çok geçmeden her tarafa yayıldı. Beni Cumah ulularının kulaklarına kadar vardı. Bu ulular kibir ve gurur kaleleriydiler. Bütün şeytanlar Ümeyye bin Halef'in göğsünde toplanmış onu kışkırtıyorlardı. Kölelerinden birinin Müslüman olmasından dolayı gururundan incineceğini telkin ediyorlardı. Nasıl olur da bir Habeşi bir köle Müslüman olup Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme tabi olur? Ümeyye kendi kendine hiç önemli değil, bugün güneş batımına kadar sadece bir köle Müslüman oldu diyordu. Ama güneş sadece Müslüman olmasıyla batmayacak. Bütün Kureyş'in putlarının yıkıldığı günleri de gösterecekti. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.